Bazılarının bu hikayeden hoşlanmayacağını biliyorum. Kötü birası olan adam hakkında yazacağım bu hikaye büyük yankı uyandıracak. Aa! Oh.
Su nasıl düldül? Daha hızlı olabilir misin? Ha?
<laughs> Daha hızlı olabilirdin kovboy.
Çevreye bunu yapan her kimse hesabını verecek bunun. Hey sen, burada neler oluyor? Nedir bu?
Baskı makineme sabotaj yaptılar.
Bunu neden sana yapsınlar?
Çünkü birilerinin kötü bira sattığını yazıyordum.
Önce şunu nehirden bir çıkartalım bakalım.
Bu bizim işimiz değil ki.
Elbette bizim işimiz. Daha fazla beygir gücüne ihtiyacımız var.
Adım Maurice Grill. Gazeteciyim. Biraz kahve içer misiniz?
Ben de Red Kit, yalnız kovboyum. İzninizle yıkanmak istiyorum.
Gazetemi gördünüz mü?
Bir kovboy ve atı mürekkep banyosu yaptı. Tebrikler, çok hızlısın doğrusu.
Gölgemden daha hızlı haber basarım.
Ama sen de çok hızlısın.
Evet, ben de gölgemden daha hızlı silah çekerim.
Hay, hayatımı kurtardın. Bunu okuyucularıma anlatmalıyım.
Tren yolunu boşaltsak iyi olacak.
Ha, tren tarifeleri gazetemde yazıyor. Bir dakikadan az bir zaman uzaklıkta. Ah, gördüğün gibi gazetem çok hızlı.
Çekilin yoldan.
<laughs> Bunu görmek istemiyorum. <laughs>
Bakmalısın. Okuyucuların ilgilenebilir.
Affedersiniz, bu gecikmenin telafisi için.
Ama zamanında geldiniz.
Zamanında mı? Hayır, bir günlük gecikme var.
Sizi soymak istemiyoruz. Bunları sahiplerine geri dağıt lütfen.
Oldukça şanslıyız Red Kit. Bu sığır vagonu boştu ve tren de Dead City'ye gidiyor. E, sen uyuklarken ben de haberleri kontrol edeyim.
yüz dolar ve bir altın saat.
Röportajınız için teşekkür ederim Bay Cody.
Buffalo Bill'in vahşi batı serüvenleri için tam bir sayfa reklam vermek istiyorum.
İşte geliyor, hazır ol. Raylarda kaya var, çarpacağız. Hey, profesyoneller gibi konuşarak anlaşabiliriz ha.
Değerli eşyalarınızı bize verin. Bu bir soygundur.
Ama artık bir karar verin.
Morris Greeley, gazetem için röportaj yapabilir miyim lütfen? Günlük Haber Gazetesi için haber topluyorum. Yaptığınız soygunlar hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Soygunun başarısı seçtiğiniz kayaya bağlı. Makinist tarafından görülecek kadar büyük olmalı ama kaldırabileceğiniz kadar da hafif olmalı. Bu hassas bir denge.
Daha önemlisi yolcuların ne kadar zengin olduğudur, anladın mı?
Ya bu yolcu trenleri için geçerlidir ama yük trenleri farklıdır.
Sen ne bilirsin ki ha?
Sadece sen mi biliyorsun sanki?
Elbette ben biliyorum.
Ya, kapa çeneni.
Ah, teşekkür ederim. <laughs> İstediğim bilgileri aldım.
E, sanırım şimdi her şeyi geri dağıtacağız.
En son soygun haberleri Günlük Haber Gazetesi'nde. Harika. Sonunda gazetem için bir yer bulabildim. Ekstra, ekstra. Son baskı. Günlük Haber Gazetesi'nin son baskısı çıktı. Dead City'nin günlük gazetesi çıktı. Almak ister misiniz efendim?
Bizim okuma yazma bildiğimizi nereden çıkardın?
Ee, süper etkili nezle ilacı.
Dört az.
En son düellolar. En son Paris modası.
Bir tane verir misin?
Buyurun.
İlginç şeylerden bahsetmelisin. Örneğin içkiden. Hangi içkinin iyi, hangi içkinin kötü olduğunu yazabilirsin.
Haklısın. Hemen araştırmaya başlayacağım. Barmen, bana sattığın içkilerden birer örnek verir misin?
Bunca içkiyi taşıyabilecek misin?
Müşterilerim istedikten sonra evet.
Barda skandal. Müşterilerin sağlığına zararlı içki satılıyor. İçtiğiniz içkilerin ne kadar sağlıklı olduğunu biliyor musunuz? Bir tane alın ve okuyun.
Bana da ver! Bana da ver! Hadi.
Bakın, dikkat etmezseniz barda satılan viskiler sizi de öldürebilir.
Ben bir viski alayım.
Benim viskim iyidir.
Hayır, hiç de öyle değil.
Bunun hesabını vereceksin.
Basın özgürlüğü kısıtlanamaz.
Aa, bu su kokuyor.
Bu beni ikinci kez kurtarışın Red.
İçimden bir ses bunun son olmayacağını söylüyor.
Bana hep yardım edecek misin?
Sen ne dersin Düldül?
Neden olmasın? Yeter ki ara sıra benim de röportajlarım çıksın.
Günlük Haber gazetesinden bir skandal daha. Manavda skandal. Domateslerin fiyatı sadece bir günde altı kat arttı. Manavda skandal. Cenazede skandal. Hazır tabutlar cenazelerin ölçülerine uymuyor. Hey, başardım. Bugün tam otuz adet sattım. <laughs> Şimdi abone kampanyası başlatacağım. İki haftalık abonelik için bir tavuk. E, e, tamam, e, üç olsun. Yarım torba patates için üç gün.
Sen gazetede ne yaparsın?
Ben gazetenin yazı ekibindeyim.
Son baskı, son baskı yazıyor. Bugün yapılacak eşleşme yarışması akşam saat beşte. Yarışmada süt ve pasta da dağıtılacak.
Delikanlı, bir tane verir misin?
Bana da ver. Ah, ah, mahvoldum.
Ben de. Ne yapacağız?
Önce domatesler, şimdi de mısırlar. <laughs> Bu gazetenin yayınını mutlaka durdurmalıyız.
Haklısın ama nasıl?
Kağıt olmazsa haber de olmaz. Kağıt dağıtımını durduralım, hem de hemen.
Bir şeker lütfen, teşekkür ederim.
Eğer Jack kağıt getirmezse gazetenin baskısını yapamam.
Bu o. İşte geliyor.
Baskıya hazır ol Red. Aa, buna inanamıyorum.
Dikkatli ol Düldül. Olaya el koyuyorum.
Korkunç bir şey bu. <laughs> Bütün kağıtlarımı yakmışlar. Günlük Haber gazetesini ilk kez basamayacağım. <laughs>
Henüz bir şey bitmedi. Benim bir fikrim var. Merhaba Şerif.
Merhaba Red.
Arananlar posterlerini dağıtabileceğin daha iyi bir yöntem buldum.
Hmm, günlük gazetenin arka sayfasında ilginç şeyler var.
Basın özgürlüğüne hain saldırı. Ayrıntılar Günlük Haber gazetesinde. Özel baskı.
Olamaz. Bu gazete yine bizden bahsediyor.
Jack yine geç kaldı. Gazete bugün de çıkmayacak.
Bu o. Geliyor.
Baskıya hazır ol Red.
Yine yaktılar.
Sakin ol. Yeni bir fikrim var.
Red, manşetleri değiştirsek iyi olur.
Bunun oturma odamda olmasını isterim.
Yeni baskı, son haberler. Günlük Haber gazetesine yeni bir saldırı daha yapıldı.
Red, bütün okuyucularımızın abone olduğunu bir düşünsene.
Yarın Jack'le birlikte gideceğim.
Red Kit.
Jack yakalandı.
Daha kötüsü o hala yaşıyor.
Bizi fark edebilir.
İşte kağıtlar geldi.
Harikasın Red Kit. Jack.
Hain oymuş.
Günlük Haber gazetesi adına sana bazı sorular sormak istiyorum Jack.
Tek kelime bile etmem.
Ya sen Red Kit?
Gazetenin editörü zaten olayın içinde.
Atların katkılarından bahseden yok.
Son baskı, skandalı yazıyor. Kasabanın ünlüleri tutuklandı, skandalı yazıyor.
Dikkat et de kaçmasın Şerif.
Demir parmaklıklarımız en sağlam demirden yapılmıştır.
Şerif, bana bir kürdan verir misin?
Al bakalım.
Hapishanenin güvenli olduğundan kesinlikle şüphemiz yoktur Red.
Hey, bakın ne diyeceğim. Mürekkep olmazsa günlük haber de olmaz. Dağıtımı engelleyeceğiz.
Buyurun, en kaliteli mürekkebimiz bu.
Unuttun galiba. O şişeyi ben ısmarlamıştım. Onu da, onu da, bunu da. Artık saçmalarını basacak mürekkep bulamayacaksın. Anladın mı beni?
Bunu ben ısmarlamıştım değil mi Pet?
<laughs> Bastığın yere dikkat et. Hadi, yapacak çok işimiz var. Hmm. Etraf çok sessiz. Tetikte olmalıyım. Dikkat et Morris.
Ay ay. Ay teşekkürler Red.
Satış güvenliğini ben sağlayacağım.
Evet, siparişlerinizi alabilirsiniz.
Sen silahını hiç doldurmaz mısın?
Evet, ama bölümün sonunda.
Dikkatli ol. Küçük bir hareket bunu açabilir.
Anahtar cebimde olduğundan eminim. Johnny'ye söyle, matbaayı çalıştırıyoruz.
Bay Greeley, anahtarı getirdim.
Şimdi ne yapacağım?
Bu işi bana bırak.
Kahve mi istiyorsun? Hiç kalmadı ne yazık ki.
Eminim biraz vardır.
Aa, evet, biraz kalmış. Burada her zaman biraz vardır.
Bir şeker mi iki mi?
<laughs> Sabah baskısı için hiç de fena bir fikir değil doğrusu.
Bütün kahveler bitti. Okullarda mürekkep kalmadı. Kasabada kağıt yok. Bunun sorumlusu günlük haber denen o gazetedir.
Evet, gidelim hadi.
Gidip gazeteyi yerle bir edelim. Hadi bakalım peşimden gelin. Yürüyün.
Hadi gidelim. Gidelim. Hadi.
Gazeteyi istemiyoruz.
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 Gazeteyi istemiyoruz.
Gazeteyi istemiyoruz.
Onu burada istemiyoruz.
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 Bu çok büyük bir gösteri. Bunu ön sayfaya basalım, tamam mı?
Bu kasabanın huzuru için yapmamız gereken bir şey var arkadaşlar.
Hepsini asın.
Hem de çok yükseğe.
Günlük haber doğruları yazıyordu. Sahte viski satılıyordu. Manav çok pahalı satış yapıyordu. Cenazeci aileleri soyuyordu. Günlük haber gazetesi sizi savunuyordu.
Günlük haberin özel baskısı çıktı. Gazete için yapılan gösteri yazıyor.
Son baskı, son baskı.
Sizler doğruları bilmek istemiyor musunuz?
Elbette istiyoruz.
İstiyoruz, tabii ki.
Doğruları istiyoruz.
Daha kötüsü olamazdı. Şimdi ne yapacağız?
Kendi gazetemizi çıkaracağız. Bir matbaaya ihtiyacımız var.
İşte.
Bir bira lütfen.
Ama e, e, ama bu paranın yarısı yok. E, ne bu böyle?
O sırada mürekkebim bitti. Olunca tamamlayacağım. Meraklanma.
E?
Ee,
Sen bir kalpazansın. Biz burada senin gibileri asarız.
Doğru, bekle bir dakika. Onun bir matbaası vardır mutlaka. Gazetemizi onunla basabiliriz, öyle değil mi?
Şimdi bir seçim yapacaksın. Ya bizimle çalışırsın ya da seni asarız.
Onlar da gazete çıkarmışlar bak.
Ama tam bir gazete sayılmaz. Okuyucular seni tercih edecektir eminim.
Satışlar çok kötü.
Çok pahalı satıyoruz, fiyatı biraz düşürmeliyiz. Eğer okuyuculara bedava dağıtırsak herkes bizimkini okuyacaktır.
Günün Haberleri gazetesi. Bedava. Günün Haberleri gazetesi. Bedava. Alın. Sadece bir tane sattım.
Kime?
Günün Haberleri gazetesine.
Eğer halk çarpıcı haber istiyorsa bunu onlara vereceğiz. Şimdi beni iyi dinleyin.
<laughs> Bu kadarı da fazla. Bu sefer altından kalkamayacağım. <laughs>
Beraber altından kalkacağız.
Bence başlıkları değiştirin.
Hey Pipo, hafızan kuvvetli mi?
Elbette Red. Ben gazeteci çocuğum bayan. Basın özgürlüğü tehlikede. Birileri bunu engellemeye çalışıyor efendim. Günlük Haber gazetesi defalarca sabotaja uğradı. Dün gece de gazetemize saldırı yapıldı. İşte günün döviz kurları. Fransız frankı altmış üç dolar. İngiliz poundu yirmi beş ile otuz dolar arasında değişmekte. Alman markının durumu biraz daha iyi. İngiliz poundundan da iki buçuk peni daha fazla. İsviçre frankı dolara karşı değer kazanmaya devam ediyor. Hollanda florini de değer kaybediyor.
Başımız dertte. Konuşan gazeteyi keşfetmişler. Bizden yüz yıl ilerideler. Buna inanamıyorum. Artık konuşan gazeteleri var.
Konuşan gazete öyle mi? Onun da icabına bakarız. <laughs>
Beni bir kez daha kurtardın. Artık kağıda ihtiyacımız kalmadı.
Bu saate kadar dönmeliydi. Acaba ufaklığa ne oldu?
Günün haberleri gazetesine ihanet eden çocuğun hikayesini okuyun. Son baskı.
Ha?
Pipo bize ihanet edemez.
Bu haberin doğruluğunu araştırmak istiyorum. Sizin gazeteniz sadece yalan haber yazıyor. Pipo nerede?
Sakin ol Red. Onu bizim gazeteye transfer ettik. Şu anda yarınki makaleye yazıyor.
Sen de bizimle çalışmak ister misin? Sana iyi para veririz.
Size cevabım bu olabilir.
Daha sert olmalıyız. Günün Haberleri gazetesinin işini bitirelim. Bu sefer binalarını yerle bir edelim.
Saatlerimizi ayarlayalım. on ikiye yirmi var. Saat on ikiye iki geçe bir bomba patlatalım. Böylece kendi baskımızı yetiştirmiş oluruz zamanında.
Sadece yarım dakikamı aldı.
on ikiyi on geçiyor. Gazeteleri dağıt bakalım.
Son baskı. Günün Haberleri gazetesinde patlama son baskı. Son baskı.
Bu çok garip.
Gidip bir bakayım ben. Dikkatli ol. Yerinde olsam bunu yapmazdım Jack.
Ah, yine mi Jack?
Duran saatini kontrol ediyordu.
Başarımızı kutlayalım. Yakında rakiplerimizden hiçbir eser kalmayacak.
Kötü haber. Jack yakalandı, şu anda hapishanede.
Ya konuşursa başımız derde girer değil mi?
Şimdi ne yapacağız?
Benim bir fikrim var. Red Kit olmazsa o gazete çıkamaz. Red Kit'ten kurtulursak gazeteden de kurtulmuş olacağız. Evet, kurtulmuş olacağız.
Ama, Ama nasıl?
Benim bir fikrim var.
Dikkat et, bu sefer onu elinden kaçırma.
Bu sefer aynı şey olmayacak. Parmaklıklarımız son derece sağlamdır.
Bu çikolatalar Red Kit'e gönderildi.
Çikolata mı? Bunlar sende kalsın. Daha sonra görüşürüz.
Çikolatalar son derece güçlüymüş.
Sanırım yine başaramadık.
İşi kendimiz bitirelim.
Jack her şeyi anlattı. Dışarı çıkın.
Biz basın özgürlüğü için savaşıyoruz.
Okuyucularım bunu bilmek istiyor. Bir planın var mı?
Evet, onların arkalarından dolaşacağım.
Günün haberleri gazetesi Red Kit'in olağanüstü planını okuyun. Bu işe yaramadı. Şimdi ne yapacaksın?
Plan senin hatan yüzünden işe yaramadı. Bak, bunu yazabilirsin. Saat tam üçte binanın doğuya bakan penceresinden içeri gireceğim. Anladın mı?
Günün haberleri son baskı. Red Kit'in yeni planı.
Salonun doğuya bakan penceresinden saat tam üçte içeri gireceğim.
Hadi Düldül.
Hazır olun. Vakit geldi.
Bu onun sonu oldu.
Huzur içinde yatsın.
Tam zamanı.
Kurşun her zaman kalemden etkilidir.
Silahlarınızı atın ve ellerinizi kaldırın.
Aa.
Hepiniz tutuklandınız. Pipo nerede?
Aşağıda depoda, matbaanın yanında.
Günün haberleri gazetesi müthiş tutuklamanın hikayesi. Kasaba artık huzura kavuştu. Özel baskı, özel baskı. Günün haberleri gazetesinde özel baskı. Okumak ister misiniz?
Bir fikrim var. Parmaklıkları havaya uçuralım.
Çok teşekkür ederim Red Kit. Artık kaçamazlar. Kimse bu parmaklıkları geçemez, biliyor musun?
Bir fikrim var Red. Senin maceralarını çizgi roman olarak yayınlamaya ne dersin ha? Red Kit? Red Kit? Neredesin? Ha?
There are guys who just figure.